Sana cehennem kazmaya geldim sadaka. Ama artık gölgenden değil. Benden korkacaksın, benden.
Uzak Şehir yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Videomuza geçmeden önce Alya ve Cihan ayrılmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Uzak Şehir dizisinden en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin son bölümü adeta duygusal bir fırtına gibiydi. Alya'nın Boran'ın yaşadığını öğrenmesi, ardından verdiği o donup kalma tepkisi ve Cihan'ın bu süreçteki çaresizliği ekran başına kilitledi. O sahnede hem şaşkınlık hem de öfke aynı anda hissedildi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bölümde Ecmel'in de Boran'ın yaşadığını öğreneceğini ve bu durumun onu derinden sarsacağını düşünüyorum. Ancak asıl büyük sarsıntı Boran'ın aslında Ecmel'in oğlu olduğunun ortaya çıkmasıyla yaşanacak. Ecmel'in bu gerçekle yüzleşmesi sadece kendi hayatını değil, tüm ailenin dengesini alt üst edecek. Bu sır hem Cihan'ın hem de Alya'nın kaderini yeniden yazacak. Öte yandan izleyiciler arasında en çok merak edilen konu Boran hikayesinin ne kadar süreceği. Ben senaryonun gidişatına baktığımda Boran'ın hikayesinin uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle 1-2 bölüm içinde sahneden çekilecek. Çünkü dizinin merkezinde Cihan ve Alya'nın hikayesi var. Boran ise bu aşkı sınamak için yazılmış bir karakter gibi duruyor. Yine de küçük ama dikkat çekici bir ihtimal var. Senaristler Cihan'ın aslında Albora ailesine evlatlık verildiğini ortaya çıkarabilir. Böyle bir senaryo Cihan ve Boran arasındaki kan bağını tamamen ortadan kaldırır. Bu durumda Alya ile Cihan aşkının önündeki en büyük engel de ortadan kalkar. Bu ihtimal dizinin yönünü tamamen değiştirir ve izleyiciye yeniden umut verir. Sonuç olarak Uzak Şehir yeni bölümüyle yine duygusal anlamda bizi zorlayacak gibi görünüyor. Her karakterin iç çatışması daha da derinleşecek, sırların perdesi aralanacak ve özellikle Alya Cihan Boran üçgeni hikayenin kalbini oluşturacak. Bakalım senaristler önümüzdeki bölümde bizi hangi sürprizlerle şaşırtacak? Sizce Boran gerçekten uzun süre kalmalı mı? Yoksa hikaye onun vedasıyla mı güçlenir? Düşüncelerinizi yorumlara yazın, birlikte tartışalım.